Sizlerle kuzenimle Counter oynuyoruz. Counter dediğim e, kuzenim biliyor adını, doğru düzgün söylüyor. Adını söyle.
Special Force Group iki oynuyoruz arkadaşlar.
Hmm, şu arkadaşlar hmm, biz bugün on dakikalık video çekeceğiz çünkü hmm, o kadar zamanımız yetiyor. Başlıyoruz. Hmm, hangisini şey yapsak? Neredeydi o ya? Arkadaşlar bir tane şey var. Ee, babamın telefonunda da var bu. Ortayı sevdim. Onu oynamak istiyorum. Ama nerede?
Arkadaşlar modları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bizim şu an bayrak yarışı gibi bir şey.
Heh. Bayrak kapmaca diyelim işte ya. Bayrağı kapıyorsunuz ve kendi mevkiinize götürüyorsunuz.
Yani biz en azından öyle biliyoruz.
Evet. Ha bak buydu, çok güzel bir map bu.
Yani bayrakları koruyorsunuz.
Anne. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Sık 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 sık. Ateş edin, ateş edin. Allah belanı. Benim adam beni öldürdü. Herhalde.
Bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Adamınız sizi öldürebiliyor.
Seni öldürürüm ha.
Yeniden başladığınıza göre adamınız sizi öldürmüş oluyor yani.
Derya öyle bir şey yok. Aklını karıştırma Derya.
Ben öyle biliyorum.
Yok ben öyle bilmiyorum.
خودش شانس نداره.
Bak aynen bu çok güzel map var ya. Almışlar almışlar. Bayrağı kapmışlar. Kapmışlar bayrağı. Allah belanı versin senin. Bayrağı kapmışlar. Uh, koş. Oh be. Ben korudum. Ben korudum.
Bazen çatıları tutmak iyi olabiliyor.
Bak defansif olarak oynuyorsunuz değil mi? Ben alacaktım. Gel onu seni öldüreceğim.
Salak. Geri zekalı.
Ben alacağım onu. Ana bayrak nerede lan?
Bayrağı aldılar.
Aa, teşekkürler, bayrağımı verdin lan.
Senin oraya bayrağı bir yere dikmen gerekiyor.
Bizim şeye dikmemiz lazım.
Gerizekalı, bayrak sende değilmiş ki. <laughs>
Dik lan.
Bayrak sende değil.
Oh canıma değsin.
Dikmiş mi? Baksana bir.
Dikti. Bak defansif olarak oynayın kardeşim. Aldın mı lan? Almadım. Ben alacağım lan.
Abi senin koruman lazım onu. Sen niye korumuyorsun?
Onlar korusun bana ne, ben defansif olmam. Allah belanı. Oluyorum şu an ama ya. Ben arkadaşım. Gel kardeş. Kardeş buraya baksana.
O senin adamın.
Sıkayım mı kafana? Sıkayım mı?
Emre hayır.
Sıkayım mı?
Saçma sapan oynama.
Şuraya çıkayım, yukarıdan atak yapayım bari. Allah belanı, Allah belanı. Alacaklar. Defansif oynuyorum. Defansif. Sözümü geri alıyorum. Sözümü geri alıyorum. Hiç sen misin? Al silahını, al silahını. Neyse hiç. on beş bin yapsam bu şeyle. Ama yine de
Paranı arttırsan.
Neredeler lan? Bizim şeyi mi aldılar lan?
Oo.
Hayır. Adamın elinde sniper var. Şey ya.
<laughs>
Ana! Şansıma bak ya. Şansıma. Şansıma bak ya. Ne eblok tek. Nür. Blue team kazanıyor hep. Blue team. Bak sıkarım kafana hadi. Hadi hadi hadi. Neredesiniz lan bizimkiler?
Aynen çok kötü bir şey yaptım. Lan ne yapacağımı şaşırdım.
Onun silahı çok güzel olmadı. Evet.
Nerede?
Öldün.
Berabere kaldık.
Bence şey değiştir.
Bu daha güzel ya. Bu çok güzel harita.
Haritayı ya da modu değiştir. Her moddan oynayalım.
Aynen. Arkadaşlar diğer modu açalım. Arkadaşlar bu arada şey Derya'nın arkadaşı Zehra da geldi. O da videomuza dahil olsun. Arkadaşlar üç dakikamız kaldı. üç dakikayı da şey zombi modu oynayalım. Arkadaşlar şimdi uzak mesafeden öldürme, öldürmenizi tercih ederim bu zombi modda. Aa, geliyor.
Çünkü zombiler çok kısa mesafeden yapmak zorundalar. Çünkü silahları yok, bıçakları var.
Ben korkuyorum. Yok artık. Gelme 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 gelme.
Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Ve ölmüyorlar yani.
Gelme gelme ya gelme. Arkadaşlar çok zor. üç dakikada kaç ölüm göreceğiz bakalım. Bir kere bile zombi öldüremedim ben bu modda. Kaç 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 abici kal.
Uf, arkandaydı var ya.
Saklanmalıyım bir yere ara.
Orada.
Sık bak.
Evet, geliyor.
Geliyor. Sık sık yardım et yardım et yardım et yardım et yardım et.
Öldün. Ve zombisin.
Bizim adamı da bizim adamı da öldürdüler. Bak bu, bu ben değilim. Bak şu benim. Ana bu ben.
Düştün galiba.
Ben bu muyum ya?
Iıı, çok zor.
Dur. Bomba alacağım bomba.
Silah mı?
Bir de tane bir tane taramalı taramalı taramalı
Taramalı alıcı, alabilecek para mı var senin?
var.
bin iki yüze taramalı mı var?
Bin bin var, bine var. Nerede ya? Burada mı? Yok.
Bak bin, bine şurada bir tane silah var.
Pompalı o. Ha.
Ha, gelin koçum. Siz ne ayak? Siz ne ayak?
Tamam kızım, hadi inşallah.
Arkadaşlar bir dakikamız kaldı ama.
Sen ne ayak? Sen ne ayak?
Bunun, bunun şeyi nerede?
İlk defa öldürdük.
Kumanda nerede? Kumanda
Sen ne ayak? Sen ne ayak? Sen ne ayak? Arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin. Zaten öldük. Görüşürüz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.